Herkese merhaba arkadaşlar.
Ulaş Demir.
Bugün sizlerle Bonnie Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Bonnie bildiğiniz üzere bu Five Nights at Freddy's'teki tavşan oluyordu. Artık biz bir tavşanız ve sürekli gardiyanı öldürmeye çalışıyoruz. Evet. Çok güzel bir oyun. Kameradan burada şu an bizi izliyor. Gördüğünüz üzere şu an gardiyan buraya bakıyor. Bizim burada bir cooldown'umuz var. Bu cooldown geçtikçe hareket edebiliyoruz. Yavaş yavaş hareket ediyoruz anlayacağınız üzere. Ve sürekli gardiyanı öldürmek amacımız. Şimdi şuraya geçelim. Aynı zamanda böyle simülasyon oyunları istiyorsanız da like ve yorum atmayı unutmayın. Şimdi geçelim şuraya hemen. Şimdi bekliyoruz. Hadi. Hadi. Selam. Şimdi kameraya baktığında bö diye çıkacağız. 3, 2, 1. Niye bakmıyorsun? Bö. Evet. Gördüğünüz üzere böyle yapacağız. Kolay gibi. Bakalım. Yani ben hep merak etmişimdir. Bu tavşan acaba ne yapıyor? Biz böyle kameralara bakarken bunlar ne yapıyor diye. Meğerse bunların bir cooldown'u varmış. Hareket etme süresi varmış. Anlamış olduk. Neyse. Hadi bakalım. Bir daha. Aynı zamanda keşke böyle diğer şeyler de olsaydı. Mesela wolf olsa, kurt olsa, şey olsa, ördek olsa. Öyle daha güzel olabilirmiş. Hadi. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bö. <laughs> Evet. Bir kez daha ele geçirmiş olduk böylece. Çok güzel. You won. Biliyorum. Eyvallah. <laughs> Hadi bakalım. Böyle seri halde devam edeceğiz. İkinci gecemiz de böyleydi. Herhalde 5 gece boyunca yavaş yavaş zorlanacak anladığım kadarıyla. Tam emin değilim ama. Play game. Evet. Bakalım. Loading. Hadi. Aa, bizi gördü. Bizi gördü ama herhalde anlamaz. Anlamazsın değil mi? Hadi. Hadi abi, umarım anlamamışsındır. Yakaladı. Ya yakalayamadı. Eğer biz hemen basmasaydık orada ışığı bakacaktı, bizi görüp kapıyı kapatacaktı. İyi ki kazandık. Abi çok güzelmiş ya. Tavşan çok güzel şeyler yapıyormuş en azından. Yani bilmiyorum. Hep gardiyan açısından düşünüyorduk. Dın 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 dın. Şimdi shop'a gidelim. Ekstra. Kaç puanımız var? 291. Hard mode. Yok, hard mode'a gerek yok. Ekstraları aç. Aç aynen.
Aa. Şeyi de açabiliyormuşuz. Bu bize yardım edecek kişileri de açabiliyormuşuz. Mesela biz pushlarken aynı zamanda Freddy de pushluyormuş. O özellik güzelmiş bak. Evet. Çok duygusal bir şarkı koymuş ne yazık ki. De. Abi Rambo gibi hareket etmiyor muyuz? Bir anda koşuyor falan böyle. Shrek'in oyunu vardı. Ona benziyor. Hadi abi saldır. Saldır. Abi saldırsana. Kameraya bakar mısın? Ha. Evet. Ya. Tamamen strateji oyunu. Yani o yüzden çok sevdim bu oyunu. Evet, you won. Eyvallah. Biliyordum. Salak bir tavşan ne yapabilir en fazla? Aa, hileler de mi var? Ana, hileler açılmış. Tamam. Bir defa daha yapalım. Puan kastıktan sonra Freddy'yi açalım. Bence. Evet. Gene o saçma şarkı başladı. Farklı şarkılarınız yok mu abi? İnsan bir güzel sevdiğim şarkı falan koyar. Bir ara şey vardı. Omegle videolarının arka planına koyduğum şarkı vardı. O çok güzeldi. Ama işte onu koymamışlar. O özellik kötü olmuş. Dın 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 dın. Geldim. Kameraya bakmıyor şu an. O kötü. Za. <laughs> Şu an yüksek puan aldık. 80 puan falan rahat alırız. Freddy'yi açalım. Bakalım o özellik ne olacak. You won. Sen kazandın. How to play'e basmışız biz. Evet. Ben de diyorum niye bize oynamayı öğretiyor. Abi 8 puanla kaybediyor muyum? Bir daha mı oynamam gerekiyor? Of. Hadi. Hadi. Keşke Golden Freddy falan olsaydık. O da çok güzeldi. Çok da korkunç bir karakter. Şu an bizi yalnız gardiyan gördü. Geldim tada.
Bö. <laughs> Ay. Hadi artık sıkıldım. Yani açmak istiyorum şu 300 puanlık şeyi. Ha. Güzel oyun yapmışlar ya. Oha oha. Oha 142 puan ne? Eyvallah. Şu an korkuyorum. Yalnız bu robot Five Nights at Freddy's 1'de yoktu galiba. Şu an içten içe söyleyeyim, korktum. Hiç komik değil. Tamam, bu Five Nights at Freddy's 2 veya 4'te var. Yani eminim. Animasyon falan farklı, korktum ama. Korktum. Böyle bakıyor. <laughs> Hard mode ne oluyor acaba ya? Bizi zorlayacak mı bu şimdi? Aa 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 aa. Sadness. Üzdü. Şimdi senin amına koyacağım. Abi nasıl anlıyorsun ya? Şaka mısın? Abi adam anlıyor cidden. Ya abi şaka mısın sen ya? Farklı taktikler izlemeliyiz. Bir dakika. İlk önce şuraya. Acaba sağdan mı gitsek? Hani Turan taktiği falan.
Ben burada beklerim. Sıkıntı yok genco. Ya biz bir saniye kalmıştı. Neden böyle yaptın ki ya? Abi. Oh. Hadi. Gördü. Heh, nasıl da korktu.
Olamaz! İnsanlar kazandı.
<laughs> Abi robotlar böyle diyor. Olmadı kaybettiğinde. O zaman zor mod yapmıyoruz. Bakın şimdi. Aa, hard modla girdik neyse. Bu çok güzel bir Photoshop örneği. Bekle bekle. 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 Neden ulaşılabilir değil burası? Acaba robotlar farklı diye mi? Bekle sen bekle. Tam atağa geçiyordum. Şimdi sen oradan geç. Oradan sağdan gelse, bu da soldan gelse tamam. Turan taktiği. Lütfen, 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 lütfen. Lütfen.
Aa! İşte yaptım, bu sefer oldu. Bekle. Demek ki robotlarda çocuklar bağırıyor, mutlu oluyor. İnsanlarda da çocuklar mutlu oluyor her türlü. Mutluluk dansı, evet. Shop. Şimdi Freddy pushlasın abi. Yes'tir yes. Gir abi. Aynen. Gir Bonnie ile. Çok eğlenceli olacak, bekleyin. Birazcık daha puan basalım. Birazdan her yerden pushlayacaklar. Bekle oğlum sen, bekle. Freddy de pushluyor. Ben seni göreceğim şimdi. Ya da dur bak, şuraya gelince şeye basalım. Freddy'ye basalım. Freddy dikkat dağıtsın. O daha mantıklı. Öyle olduğuna inanıyorum. Abi Freddy nerede abi? Nerede pushluyor? O kadar da Freddy'ye bastık. Wow falan yaptı yani. Çok saçma. Abi vuracağım ya. Geri vites yapabiliyor muyuz? Yapamıyormuşuz. Anladım peki. Of. Böyle de elektriğim biter. Peki.
Sakan karan yollarında gidiyorum. Öldün. Geçmiş olsun Tata. Öldün, çık. Abi şaka mısın? Abi şaka mısın? Ben kazanmıştım. 10 saniye farkla kaybettik. İki tane daha oynayacağım. İki taneden sonra artık şey yapacağım. Bunda Freddy yok mu? Dın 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 dın. Yalnız vıj diye böyle şey yapmıyor mu? Işınlanmıyor mu abi? Çok güzel. Evet. Dın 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 dın. Harca sen harca. Elektriği harca. Bekle, ben birazcık defansa çekiliyorum, bekle. Böyle bakıyor. Kan dökmeliyiz. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Seni kimse kurtaramaz. Öldün, çık. Nasıl koydum ama çocuğu verdim. Sucuk. Tamam. İki defa daha deneyeceğim. Sonra artık videoyu kapatacağım. Çünkü cidden sinir ediyor. Yani deli ediyor. Tam sonuna kadar geliyorsunuz. Atlamayacağım, boşuna yapma. Hatta dur. Dur. Ben seni bir de şey yapayım. Şöyle bir korkutayım.
Geçmiş olsun. Bye. Bye. Öl. Ölsene. Tavşan işini biliyor. Küçük tavşan herkesi alıyor. Alıyor oraya. Çılgın tavşan. Evet. 55. Zaman bonusundan 5 puan almışız. Olsun, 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 olsun. Olsun, sıkıntı yok. Şimdi buradan hemen Bonnie'mizi alıyoruz ya da Chica'yı mı alalım? Zaten Bonnie değil miyiz biz? Chica'yı alalım. Hatta hard mod gireceğim. Hard modda gireceğim sizinle. Hadi. Muhtemelen o açtığımız ekstra robot oradaki kırık robot oluyor arkadaşlar. Harca sen harca enerjini. Saat daha 12, %50 enerji. Bekle kardeşim, bekle. Bekle kardeşim. Ama not accessible olmasının sebebi ne? Yani neden erişim yok oraya? Ben onu anlayamadım hala. Kapa kapıyı, kapa kapa kapa. Yiyorsa kapa. Bekle bekle, %25. Bekle. Şimdi ben seni göreceğim az sonra. Enerjini bitiriyorum oğlum seni. Taktiksel oynuyorum. Taktiksel oynamak gerekiyor böyle strateji oyunlarında. Abi. Aha bittin. Bitti ki. Hiç oynamaya bile gerek yok. Hadi bak kameraya. Yiyorsa bak. Cici. Heh. Heh. Salak. Salak. Freddy'cim çık yavrum. Saldır, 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 saldır. Freddy. Çok güzel ya. Ninni gibi. Zaten ninni ama olsun.
Waiting. Ha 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 ha. Bu oyun bu kadarlık olsun. Bakalım 200'ü geçiyor mu puanım? Bir tane daha almak istiyorum ama ondan sonra kapatacağım videoyu. <laughs> Artık kapatmak istiyorum videoyu. Neden diyeceksiniz? Oyun sinir ediyor. Açamıyor muyum? Peki. Sadness. Bunda peki açabiliyor muyuz acaba o yaratıkları? Yalnız bir şey fark ettim. Hem kapıyı hem kameralara hem de aynı zamanda elektrik harcarken su gibi akıp gidiyor enerjisi. Ben onu fark ettim. Ya ciddi ciddi akıyor, gidiyor. Yapmış adamlar. Dun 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 dun. Düşük bütçeli Star Wars cosplay. Dun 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 dınla dun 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 dun. Kapak. Sonunda koyduk. You won. Tamam. Oha oha oha. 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 Ben bunu açarım. Foxy'mi açarım. Foxy'yi de açalım. Bir de hard modda girelim. Bekle sen. Şimdi bekle bekle.
Oha! O şarkı! Biliyordum. Geleceğini biliyordum. Haydi geliyor. Haydi geliyor Bonnie hey hoy. Bonnie geliyor hey hoy. Bonnie geliyor hey. Bonnie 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 gelecek seni almaya geliyor hey. Hey Bonnie gel, Bonnie geliyor. Bonnie geliyor hey hey hey. Hey Bonnie geliyor. Aa, sadness olmadı. Bonnie gelecek şimdi hey Bonnie geliyor hey Bonnie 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 Bon hey Bonnie seni alacak hey yanına alacak sonra seni sevecek Bonnie Bonnie. Burada şey düet başlıyor. Bonnie geliyor. Alaturka. Bonnie geliyor, sana geliyor, seni alacak yanına. Hey Bonnie geliyor, Bonnie geliyor, o geliyor, Bonnie Bonnie Bon hey hey oy hello hello hey oy biji biji. Ne oldu lan? <laughs> Kürt gibi hissettik. Bonnie geliyor, Bonnie seni alıyor. Dın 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 na na na. 130 puan aldık. Sonuncusunu da açtık herhalde. Oyunda açılmadık şey kalmadı. Oyunu bitirdik direkt abi. Evet, şu an oyunu bitirdik. Her şeyi aldık shop'tan. Extras'a gelelim. Ha, sadece Bonnie'nin animasyonu var. No clock time, no guard time. Tamam. Bir de hileli oynayalım. Merak ettim. Halüsinasyonlar yapabiliyormuşuz şeye. Abi. Abi çok güzel değil mi? Golden Freddy'yi istiyordum. Golden Freddy gelmiş. Bu dakikaya kadar kim izliyor bilmiyorum ama Golden Freddy gelmiş abi. Bence Miko. Puan yok çünkü hile yaptık. O zaman hileleri kapatalım. Hadi. Hadi Bonnie.
Halüsinasyon ne yapacağını tam düşünemiyorum ama hadi. Bir bakalım şuraya.
Da dum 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 dum.
Foxy'yi merak ettim. Koşacak mı acaba?
Da dum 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 dum.
Dum dum dum. Hadi abi. Foxy, cooldown'un bitsin hadi yavrum. Foxy yavrum boşa mı gittin şimdi sen? Şimdi sen paket mi oldun? Hiç boşa kurtulduğunu sanma. Sen bittin. Sen paketsin şu anda. Ben sana söyleyeyim. Yani it's me yani. Öyle söyleyeyim. GG. Tamam o zaman bu videoda bu kadarlık olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu oyundan istiyorsanız veya simülasyon oyunu istiyorsanız mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Facebook, Twitter gibi yerlerden de beni takip edin. Onlar da videonun açıklama kısmında bulunuyor. Hoşça kalın ve bay bay.